Merhaba arkadaşlar, bir okul müdürü internet sitelerine baktığında 2, 3, 4, 5, 9 ve 10'lu kalem paketi seçenekleri olduğunu görüyor. Ve A3B, 3 basamaklı A3B tane almak isterken sadece birinde alamadığını arkadaşlar bize vermiş. Peki bakalım, eğer ikili paketlerden alamayacaksa, yani bu sayıların 6 tane sayının 5'i A3B'yi bölmeli arkadaşlar, birinin bölmemesi gerekir. Bunun üzerine konuşacağız. Eğer 2 bölmüyorsa arkadaşlar 4 de bölmez. O halde bu sayı 2 olamaz. 3 bölmüyorsa 9 bölmez. 3 olamaz. Arkadaşlar 4 ile ilgili bir şey söyleyemiyorum şu anda. Bakacağız. 5 bölmüyorsa 10 da bölmez. 5 olamaz arkadaşlar, bölmelidir. 9 ile ilgili net bir şey söyleyemiyorum. 10'a baktığımda arkadaşlar 10 eğer bölmüyorsa ya 2 ya 5, ikisinden birini daha arkadaşlar bölemeyeceği için 10 bölmek zorundadır. 10 bölmek zorunda olduğuna göre bu sayımız A3 0 sayısıdır. A3 0 sayısı son iki basamağına baktığımızda 4 ile bölünmeyeceği için arkadaşlar o halde 9 ile bölünmek zorundadır. 9 ile bölüneceğine göre rakamları toplamı 9 ya da 9'un katı. 6 yazarsak 6 3 daha 9 olur. Yani 9'a bölünür. Soruya bakalım, A kaçtır demişti. A'nın değeri 6. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar dilerim.